Sahibi olmayan vakfedilen topraklardan elde edilen ürünlerden zekat vermek yoktur. Aynı zamanda öşür çıkan şeyden ürün vesaire gerekir. Toprağın kendisinden değildir. Dolayısıyla toprağın mülkiyetine sahip olmakla olmamak arasında bir fark bulunmamaktadır. Onun için topraktan çıkan kim almışsa onu verecek. Toprak sahibi değil. Kiraya verilen toprakların zekatı Hanefilere göre toprağın zekatı kiraya verene aittir. Çünkü zekat toprağın bir vergisidir. İmam Ebu Yusuf benim söylediğimi diyor öyle o tarzda. İmam Ebu Yusuf ile İmam Muhammed Ebu Hanefi'ye bu görüşünde muhalefet etmişler. Şöyle demişlerdir. Kiraya verilen topraklarda zekat kiralayana aittir. Çünkü öşür çıkan üründen verilir. Çıkan ürün ise kiralayandır. Emanet toprakta olduğu gibi öşürünü vermek ona aittir. Fakat fetva İmam Ebu Hanefi'nin görüşüne göre verilmiştir. Amel de bunun üzerindedir. Cumhur'a göre ise öşür kiralayana ve emanet alana aittir. Toprağın sahibine değildir. Çünkü öşür ekinden verilir. Dolayısıyla zirai ürünün sahibinin alınması gerekir. Mesela ne yapacaksın o zaman? Sen kiraya verdin. Bakarsın adam takvalı, dindar. Kiraya verdiğin işçi. Maddi durumu iyi değilse o zaman sen ver. Sen ferasetine bak. Ama verecek durumdadır, malı da iyi çıkmıştır. Tamam, o da verecek insandır. O verir. Konuşmak lazım onunla.